Merhaba arkadaşlar. Videolarıma yaptığınız yorumlar için ve sorduğunuz sorular için çok teşekkür ederim. Yine bu videoda birkaç soru cevaplayacağım. Hem nokta atışı sorular, cevapları birçok insanın, bu işlerle ilgilenen birçok insanın işine yarayacak sorular. Hızlıca başlıyorum. İlk soru, seneler önce yayınlamış olduğum renkli sabun yapımı soğuk işlem diye bir video. Merhaba hocam, sıvı kostik kullanabilir miyiz? Cevap evet ise miktar ne olmalı? Sıvı kostik de kullanılabilir. Sıvı kostik dediğimiz malzeme zaten kostiğin sulu çözeltisi. Burada önemli olan elimizdeki sıvı kostiğin içinde ne kadar katı kostik var. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Kostik çözeltisi yüzde kaçlık veya bome derecesi ne? Bunları bilmeden herhangi bir şey söyleyemeyiz. Ve ayrıyeten tabii ki kostik miktarını sabun yaparken kostik miktarını belirleyen esas unsur kullanılan yağın veya yağların cinsleri ve miktarlarıdır. Yağ, cins ve miktarından kostik, katı kostik miktarını hesaplayacağız. Orada %98'lik kostiktir genellikle, onu alabiliriz. Tabii ki bunu karşılayacak sıvı kostiğin içindeki kostik miktarını hesaplayabilmek için de işte sıvı kostiğin yüzdesini bilmemiz lazım. Yani o çözeltinin içinde ne kadar kostik var onu bilmemiz lazım ki ona göre hem suyu da hesaba katacağız hem de kostiği de denk getireceğiz. Kullanılabilir fakat en azından bome derecesi bilinmeli. Hatta mümkünse yüzde kaçlık kostik çözeltisi olduğu bilinmeli. Bunlar bilinmeden net bir cevap verilmez bu soruya. Diğer soru, pirinç sabunu nasıl yapılır, faydaları nelerdir isimli videoma. Arkadaşımız sormuş, lavabo açıcı yüze etki yapmaz mı? Tabii ki arkadaşlar, lavabo açıcı yüze %100 etki yapar. Hem de çok ciddi yaralanmalara, yanıklara neden olacak şekilde etki yapar. Tabii ki bunu lavabo açıcı olarak, yani kostik olarak kullanırsanız. Birçok videoda bu konudan bahsettim. Birkaç shorts videosu da yayınladım bu konuyla ilgili. Sabunlaşma süreci sonunda lavabo açıcı kostik, kostik olarak kalmaz. Nötralleşir, farklı bir yapıya dönüşür. Aynı şekilde yağ da yağ olarak kalmaz.
farklı bir yapıya dönüşür. İşte kostik ve yağ birleştiği zaman sabunu oluşturur. Aynı işte hidrojenle oksijen gazının birleşerek suyu oluşturması gibi. Burada dikkat edeceğimiz nokta, kullandığımız yağa göre kostik miktarını düzgün hesaplamak ve tartımı düzgün yapmak. Bu şekilde kostik kullanıldığında sabunlaşma tam olacağı için, tabi düzgün karıştırıldığında, ortamda, reaksiyon ortamı düzgün hazırlandığında ve sabunun da kürlenmesi beklendiğinde ortada serbest halde kostik bulunmayacağına göre veya tolerans aralıkları içinde bulunacağına göre zararlı bir yapı oluşturmaz. Yani lavabo açıcı olarak kalmaz. Eğer kostiğin fazlasını kullanırsanız serbest alkali miktarı, yani reaksiyona girmemiş kostik miktarı fazla olacağı için, kısacası lavabo açıcı sabunun içinde lavabo açıcı olarak kalacağı için zararlı olacaktır o ürün, onu kullanmayın. Ve işi daha da garantiye almak için süperfet uygulaması yapılıp kostik miktarı %5 azaltılabilir. Bu daha garanti olur. Tabi onun da sabunun yumuşak kalma gibi bir dezavantajı olur. Aynı arkadaşımızın ikinci sorusu, bol köpüren sabun nasıl yapılır, nasıl dizayn edilir adlı videoma gelmiş. Laurit asit dediğiniz nedir hocam? Orada bir yanlış anlaşılma olmuş. Laurik asit olacak o. Hindistan cevizi yağının baskın yağ asitidir. 12 karbonlu, yani orta veya kısa zincirli sayılabilecek doymuş yağ asididir. Doymuş yağ asidi olmasından dolayı sabuna bir miktar sertlik kazandırır. Orta ve kısa zincirli yapısından dolayı bunun sodyum tuzu, yani sabunu suda çok rahat çözüneceği için havalı ve bol köpük verir. Kullanımı keyifli bir sabun olur. Tabii ki bunun ölçüsünü fazla kaçırmamak kaydıyla, aksi takdirde cilt kuruluğuna neden olabilir. Bu yüzden de Hindistan cevizi yağı, zeytinyağı gibi yağlar ilave edilirken hani %30 oranı verilir. Hani fazla abartmayın diye. Şimdi yine aynı videoya ikinci soruyu sormuş arkadaşımız. Asitli şeylerle çalışırken yüze kola dikkat edelim diyorsunuz ama yüz göz yıkadığımızda zararlı olmaz mı? Yani bu aslında ilk kostik sorusundaki gibi cevaplandırılabilecek soru. Şöyle bir farkı var. Birincisi, İşte laurik asit kullanıyoruz ya, hani laurik asit, miristik asit, palmitik asit, stearik asit, oleik asit, yani aklınıza gelebilecek bu şekildeki yağ asitleri kostikle reaksiyona girdiği zaman sabunu oluşturur. Yani kostik ve yağ asidi miktarını dengeli olarak aldığınız zaman, hani stoikiyometrik olarak uygun oranda aldığınız zaman bunlar tamamen reaksiyona girip hem serbest yağ asidi hem de kostik kalmayacağı için, sabuna dönüşeceği için hani asitlik özelliği kaybolur, bazlık özelliği kaybolur ve zararsız hale gelir. Yalnız şimdi asitli şeylerle çalışırken yüze kola dikkat edelim diyorsunuz. Yani burada asitli şeylerden değil de daha çok bazdan bahsetmiş olmam lazım. Yani kostikten bahsetmiş olmam lazım. Şimdi arkadaşlar, laurik asit organik karboksilli asittir. Ve sudaki çözünürlüğü düşüktür. pH'ı da bir mineral asit gibi çok düşük değildir. Yani asidik özelliği böyle yakıcı, yıkıcı seviyelerde değildir. Şöyle örnek vereyim. Mesela sitrik asit diyoruz. Bu limon asidi. Mesela limonlu suyu içiyoruz. Bir şey olmuyor. Ondan sonra asetik asit, sirke asidi, laurik asit de yağ asidi arkadaşlar. Hani bunlar mineral asitler gibi, bu hidroklorik asit gibi tuz ruhu, nitrik asit gibi kezzap, sülfürik asit gibi zaç yağı. Hani çok ağır yakıcı etkisi olan asitler değil. Onlar kadar zararlı asitler değil. Tabii ki çok uzun süre ciltle temas etmemesi lazım ama nasıl söyleyeyim, çok ağır yaralanmaya neden olabilecek asitler değil. Tabii yine tedbirli olmakta fayda var. Tedbirsiz davranın demiyorum. Onlar gibi yakıcı ve yaralayıcı etkisi yoktur. Bunu bir kenara koyduk ve aynı zamanda uygun miktarda zaten bazla nötralize ettiğimiz zaman zaten hiçbir zarar kalmaz ortada. Nasıl kostiğin özelliği ortadan kalkıyorsa yağ asidinin özelliği de ortadan kalkacak. Hani bundan çekinilecek bir şey yok. Tabii ki yine önemli söylüyorum. Miktarlar birbirlerini nötralize edecek oranda olmalı. Zaten videolarımda formül hesaplarken bunlardan bahsediyorum ve hesaplamaları ayrıntısıyla anlatıyorum.
Bir diğer soru, evde mükemmel Arap sabunu, jel sabun yapımı videoma gelmiş. Demiş ki arkadaşımız, bazıları yağı ısıtıyor, bir de kuyruk yağı, iç yağı kullanılmış yağla yapılır mı? Arkadaşlar, Arap sabunu yaparken özellikle bir miktar ısıtmak sabun yapım sürecini hızlandırır. Tabi burada hızla ilgili yine yağ, su oranları gibi mevzular olayın seyrini değiştiriyor. Onlara da dikkat etmek lazım. Zaten birçok Arap sabunu yapım videom var. Onlara bir göz atarsanız iyi olur. Tabii ki bu konularla ilgileniyorsanız. Kuyruk yağı, iç yağ kullanılmış yağla yapılır mı? Eğer yağımız trigliserit yapısındaysa, yani bunlar bütün bitkisel tohum yağları, yani sabit yağlar dediğimiz yağlar, aynı zamanda hayvansal yağlar, iç yağları, kuyruk yağları, bunların hepsiyle sabun yapılabilir arkadaşlar. Tabii ki bunların sabunlaşma sayılarını dikkate alıyoruz ve aynı zamanda kostik hesabını düzgün yapıyoruz. Suyu da düzgünce oranlıyoruz. Ya bu tür hesaplamaları hani videolarımın, sabun yapım videolarının çoğunda bulursunuz zaten. Yani uzatmamak için o detaya girmiyorum. Bir diğer soru, hem defne, okaliptus, yeşil, beyaz kil buluştu başlıklı videoma, hem de iç yağ, bal mumu, Arap sabunu, laurik asit fazla kaçarsa diye bir soru cevap videoma aynı yorum yazmış, aynı soruyu sormuş arkadaşımız. Hocam öncelikle böyle bilgiler verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Hocam bir sorun var. İnternette bir site zeytinyağı sabunun içine tuz katıldığından ve çabuk sertleşmesi için bilgiler yazıyordu. Sizce zeytinyağı sabunun içine tuz katılır mı? Yani burada sabunu sertleştirmek için tuz ilave edilebilir mi? Onu soruyor. Tuz iki şekilde ilave edilir sabunlara. Tabii önce soğuk proses ve sıcak proses olarak ayıralım. Sıcak proseste tuzun ilave edilmesi sabunun çözünürlüğünü azalttığı için sabunu sudan daha çabuk ayırır. Tabii bu şekilde salting out'tur aslında bu. Bu şekilde suyla beraber suda çözünen ne varsa su fazına geçeceği için sabun fazı da saf olarak ayrılacağı için sabun sert olur arkadaşlar. Hani sabunun yapısında yumuşaklığa neden olabilecek gliserin yoktur bir kere. Suyun fazlası da hızlıca bir şekilde ittirilir. Bu nedenle sıcak proses sabunlarda hem reaksiyonu hızlandırmak demeyelim de sabunun sudan daha çabuk ayrılmasını sağlamak için tuz ilave edilir. Orada işlemi hızlandırmak için. Tabi bu esnada da gliserin gibi ve ayrıyeten suda çözünen ne varsa Hepsi su fazıyla atılır ve bu şekilde elde edilen sabun sert bir sabun olur normal soğuk prosese göre. Soğuk proses sabun yaparken de tuz ilave edilebilir. Tabii sıcak prosesteki gibi fazla miktarda değil de yağların %1'i ila %3'ü arasında tuz ilave edilir. Burada tuz sabun moleküllerinin hani iyonik etkiyle daha da birbirine sıkı bağlanmasını sağlar. Ayrıyeten fazla suyu da tutar. Bu şekilde hem sabun moleküllerinin birbirine daha fazla ve daha yüksek moleküler kuvvetle yaklaşmasını, bir arada tutunmasını sağlayarak fazla suyu da tutarak aynı zamanda çözünürlüğünü de, sabunun çözünürlüğünü de bir miktar azaltarak sabun yapısını sertleştirir. Tuz miktarı arttıkça sabunun kullanımı zorlaşır. Çünkü sabunun suda çözünmesini azaltır. Bir de piyasada tuz sabunları var. Tabi onlara çok daha fazla miktarda tuz konabilir. %50, %60 gibi. Tabi bu tür sabun yaparken de mutlaka yağların içine Hindistan cevizi yağı da ilave edilir ki hani köpürme olayı biraz daha kolay olsun, sabun biraz daha rahat köpürebilsin diye. Tabi normal sabunlar gibi de köpürmesini beklemeyin yani bu tür tuz sabunlarının. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Değerli vaktinizi ayırdığınız için de teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.